Selamlar. Mükemmel, harika bir günümüz. Bugün de elimizden geldiğince Yüce Allah'ın rızasına uygun bir şekilde yaşamaya çalıştık. Her günümüz diğer günümüzden daha ileri seviyede geçmeli. Her zaman Yüce Allah'ın rızasına uygun bir şekilde dosdoğru olan ne varsa yapmaya çalışıyoruz. Bugünkü konumuz namaz. Namaz müminin miracıdır. O kadar önemli bir ibadettir ki insanlar bu ibadeti çok iyi anlayıp, idrak edip hayatına uygulamalılar. Bu hayatın geçici olduğunu, belli bir ömrümüzün olduğunu unutmamalılar. O kadar önemli ki gerçekten. İnsanlar hep bir yarış, hep bir telaş içinde. Bir yerlere koşuyor. Devamlı bu dünyanın menfaatlerine ne yazık ki dalıyor. Ama asıl olanı kaçırmamaları, unutmamaları lazım. Tabii ki bu dünya içinde uğraşacağız, emeğimiz, çabamız olacak. Ama asıl olanı, ebedi alemi unutmayalım. Asıl hayat orası. Yani bizi en güzel olana, en hayırlı olana götürecek olan odur. Diğer konular emin olun bir teferruattır. İnsanlara her zaman bazı konuları anlatıyoruz. Namaz müminin miracıdır derken de bunu kastediyoruz. Müminin.